Ey Türk Titre Kendine Dön logosu, oradaki davuldu, köstü, mızraktı vesaire bunlar nasıl oluştu?
Kendine de. Şimdi adı, adı devlet olunca e, tarihte e, devleti temsil eden sembollerin hepsi olsun istedik.
Evet.
E, o sıralarda da Yılmaz Yalçıner Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde öğrenciydi.
Evet.
E, tabii teknik yönü kuvvetli bir arkadaş. Ama diğer taraftan da Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde öğrenci çok az. Yani milliyetçi öğrenci çok az. O sebeple biz bir nevi şeyde bir takım aşırılıklar yapıyor Yılmaz Yalçıner. Bu aşırılıklarla da oradaki arkadaşların başı belaya giriyor. Yılmaz'ı gençlerin içinden çekmek için hem de kabiliyetinden istifade için Yılmaz'a dedik ki sen bundan sonra vatanı burada kurtaracaksın. Yani vatan kurtarma işi devlette olacak, başka işlerle ilgilenmeyeceksin dedik. Ee, Yılmaz hem işte teknik sorumlusuydu derginin, bir taraftan da karikatürler çiziyordu. Derginin mizampajıyla da uğraşıyordu.
Rasim şunu bir tutar mısın şurada bir? Şöyle bir tut bir kalk bir. Evet, siz devam edin abi. Şimdi e, şu anda Devlet e, dergisinin birinci sayısı görüntüde.
İlk sayımı.
Devlet yazısı, işaretler yok.
Devletten millete, öyle mi?
Ey Türk kendine dön.
Ha, kapaktayız.
Kapaktayız. Evet, birinci sayı bu şekilde görüntüler.
Yani Yılmaz Yalçıner çizdi bu kapak kompozisyonu.
Yani şu kompozisyon, daha doğrusu şu logo, logo Yılmaz Yalçıner'e ait.
Evet. Yılmaz Yalçıner'e ait. Logo, evet. Yılmaz Yalçıner'e ait.
Evet. Belli bir grupla para toplayarak her hafta para takviyesi yapılması düşüncesiyle.
Aylık, aylık olarak belli arkadaşlara salma salmıştık.
Aha. Ondan sonra
Onlardan belli miktarda e, para alıyorduk. Tabii çok sıkıntı çekiyorduk. Bastığımız yer ilk sayılarda
şimdi bir mekan var mıydı mesela? İlk sayıyı çıkartacaksınız. Bir derginin bir mekanı.
de, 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 derginin mekanı ilk sayıda bir defa sahipliğini üstlenen e, rahmetli Halil Özyıldız'dı.
Evet.
Yani ilk e, cilt, yani elli iki sayı onun sahipliğinde devam etti.
Evet.
E, bizler de ilgileniyoruz ama yani işin hammalı rahmetli Halil'di.
Yani derginin ilk sahibi fiilen de ve resmen de mi?
Orada da evet Halil Özyıldız. Ha resmen yani resmi sahibi Halil Özyıldız.
Evet. Sahibi ve Yazı İşleri Müdürü Halil Özyıldız, teknik sorumlu Yılmaz Yalçıner, sekreter Şevket Bülent Yahnici.
Yani
Yazışma ilan abone adresi Atatürk Bulvarı yüz otuz yediye on beş Ankara, Dizgi Baskı Güneş Matbaacılık Ticaret A Ş Ankara.
Evet. Bulvar Palas'ın, bakanlıklarda Bulvar Palas'ın bitişiğinde kapıcı dairesinin yanında bir tek oda kiraladık.
Evet.
O odada çıktı. Yani yazarı, çizeri, çalışanı hepsi o tek oda, muhtemelen böyle dört metrekarelik falan bir odaydı orası.
İlk baskınız kaçtı hatırlayabiliyor musunuz?
Rakam olarak hatırlamıyorum ama şöyle oldu. İlk baskıda dağıtım şirketine giremedik.
Evet.
Ee, altıncı veya yedinci sayıda girebildik ve çok bastık. Yani belki yirmi bin bastık. Abartı olmasın. Kimlere göndereceğiz? Nasıl dağıtacağız? İşte hangi ilde hangi arkadaşımız var? İşte Ankara'da fakülteler, hangi fakültelere ne kadar? Yani bu tarz bir dağıtımla dağıttık.
Evet.
Çok yerde de mesela Erzurum'da e, abilerimiz bize dergi gönderdiler diye bedava dağıtmışlar. Yılma'nın kulakları çınlasın, Yılma Duran. Bedava dağıtmışlar dergileri.
Evet.
E, derginin bir taraftan yaşaması lazım. Ayrıca da bedava dağıtıma ben temelden karşıyım. Çünkü bedava dağıtılan hiçbir kitap ve dergi okunmaz. Mutlaka insan üç kuruş da olsa para verip almalıdır okuyacağı şeyi. Bir defa bedava dağıtılması okunmasını kısıtlı hale getirir. Bir,
Yani şimdi benim bu kitabı bu adam okumaz mı diyorsunuz yani?
e, artık bilmiyorum. Belki sen ona ayrı.
Söylediğiniz yüzde yüz gerçek.
He. Şimdi